Bana en çok gelen sorulardan bir tanesi de hocam bireysel emeklilik için en iyi emeklilik şirketi hangisi sorusudur. Sürekli herkes tarafından sorulur. Tabii ki bu soruya verilecek cevaplar belli kıstaslar altında yanıtlanabiliyor. Bu videoda biraz da ona bakacağım. Bireysel emeklilik sözleşmesi açmadan önce hangi emeklilik şirketini tercih edebilirsiniz? Buna bakacağız. Bildiğiniz gibi bireysel emeklilik sözleşmesi gönüllü tarafta. Siz istediğiniz emeklilik şirketiyle çalışabilirsiniz. Birçok emeklilik şirketi var. Ülkemizde bankaların açtıkları var, sigorta şirketlerinin var. Dolayısıyla bunları değerlendirebilirsiniz. En önemli konulardan bir tanesi bir numarada yönetim gider kesintisi meselesi geliyor. Bu çok fazla kafa karıştıran bir konu ama özetlemek gerekirse şu an 2024 yılında bizim brüt asgari ücretimiz Türkiye'de 20 bin lira civarında. Dolayısıyla bunun üzerinden bir oranla alınıyor bu yatırımcılardan, yani bireysel emeklilik sözleşmesi sahiplerinden. Şu anda da yıllık yaklaşık 1750 liraya tekabül eden bir rakamdan bahsediyorum. Ve bu rakam sözleşmenin 5 yılı boyunca sizden, sözleşmenizden kesiliyor. Siz bes sözleşmesi para yatırdıkça onlar da sizden bu parayı çekiyorlar. Genellikle aylık olarak, yani bu 1750 TL'yi 12'ye bölüyorlar. Her ay sizden onu hesabınızdan düşerek, bes sözleşmesindeki hesabınızdan düşerek alıyorlar. Ve burada çok yanlış bilinen bir konu daha var. Yönetim gider kesintisi hiçbir şekilde size iade edilmiyor. Bu iade edilen bir gider değil. Dolayısıyla lütfen bir bes sözleşmesi açarken eğer mümkünse yönetim gider kesintisi olmayan bir bes planıyla başlamanızı tavsiye ederim. Bununla alakalı kanalda video var. Yönetim gider kesintisi olmayan bes planları diye aratırsanız kanalımızda bulabilirsiniz. Orada hangi planlarda bunun yapılabildiğini göreceksiniz ve oradan başlatabilirsiniz. Açıkçası çok yüksek bir rakam değil ancak özellikle ülkemizde biz bu emeklilik sözleşmelere küçük küçük paralar yatırdığımız için zaman içerisinde biraz can sıkıcı hale gelebiliyor ve ilk 5 yılda da aslında bes yatırımcısının en çok motivasyona ihtiyacı olduğu dönem. Çünkü neticede ilk 5 yılda yatırımınız neredeyse size hiç cevap vermiyor. Yani oradaki güzelliği göremiyorsunuz. Güzel sonuçlar 10. seneden sonra başlıyor. Dolayısıyla ilk 5 yılda böyle bir gider, böyle bir darbe aslında bireysel emeklilik sözleşmesine olan motivasyonu ve inancı da çok büyük oranda törpülüyor. O yüzden bu konuya dikkat etmenizi ve kanalda bununla ilgili arama yapıp kafanıza göre hangisi aklınıza yatıyorsa onu kullanmanızı tavsiye ederim. Yönetim gider kesintisi konusu böyleydi.
Diğer bir konu da devlet katkısı fon performansı çok kritik bir konu. Özellikle her zaman bahsediyorum ama 2023 yılında Şubat ayında ülkemizde yaşanan depremlerden sonra bir miktar düzenleme yapıldı burada ve devlet katkısı fonlarında hisse senetlerinin oranı artırıldı. Dolayısıyla artık orada şirketin hangi hisseye yatırım yaptığı konusu çok önemli bir hale geldi. Ve bu sebeple de fonların performanslarında farklılıklar ortaya çıkmaya başladı. Buradaki konu ne? İşte ben sözleşmeye 100 lira yatırıyorum. Devlet de bana 30 lira yatırıyor. 100 lirayla ilgili hangi fona gideceğine zaten %100 ben karar veriyorum. Ancak bu devletin taahhüt ettiği 30 lira maalesef yine devletin belirlediği sınırlar içerisinde değerlendiriliyor ve bir anlamda enflasyona karşı korumasız bir hale geliyor. Bu sebeple devlet katkısı fon performansı çok önemli. Peki buna nasıl bakacaksınız? Değerlendirmek için bireysel emeklilik sözleşmenizi açmadan hemen evvel ya da açtıktan sonra nakil için de bunu değerlendirebilirsiniz. Tefas Gov.tr'ye geliyoruz ve burada fon karşılaştırma bölümü var. Burada üst tarafta emeklilik fonlarını işaretliyoruz ve fon türü bölümünde de bakın devlet katkısı fonunu göreceksiniz. Devlet katkısı fonunu işaretlediğinizde herhangi bir fon çıkmayacak. Onun için şurada BEFAS işlem durumunu tümü yapmanız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra bir yıllık bir sıralama yaptığınızda örneğin burada en düşük olan %25'te, en yüksek olan %37'lerde gözüküyor. Şu anda QNB'nin devlet katkısı fonu son derece sağlıklı gidiyor. En azından emsallerine göre iyi oranda gidiyor. Burada tabii çok büyük farklılıklar yok. Yani şunu demek istemiyorum. Hemen baktınız %37 en yüksek QNB'ninmiş. QNB'den açmalıyım o zaman. Onu demek istemiyorum. Medyan bir oranı tutturuyorsa, yani ortalamada yakalıyorsa diğerlerini sorun yok. Ortalamadan geri kalıyorsa problem var demektir. Burada medyan şu anda gözüken 33-34 bantları, bunların çok altında kalan şirketlere bir soru işareti atmanız gerekiyor. Tabi burada yatırımcı profilinizi de mutlaka değerlendirin. Çünkü zira burada gösterdiklerim faizli devlet katkısı fonları. Sizler eğer faizsiz yatırım yapacaksanız, katılım hassasiyetiniz varsa buradan farklı bir bölüme girmeniz gerekiyor. Şurada katılım katkı fonu var. Bunlar da faizsiz yatırımcılar için, faiz istemeyen yatırımcılar için kullanılan devlet katkısı fonları. Dolayısıyla bakın aslında burada gidişat daha bir kötü hale geliyor bazı firmalar açısından. Yani %40 var AGESA'da, %6 var Bereket Emeklilik'te. Bu çok büyük bir fark.
Dolayısıyla burada çok dikkat etmesi gerekiyor yatırımcının buna. Neticede bu size yatırılan %30 da sizin paranız. Emekli olduğunuzda bu sözleşmenin şartlarını tamamlayıp ayrılmaya kalktığınızda bu para size yatırılacak. Sizin paranız, devlet size taahhüt ettiği için ilk günden, sözleşmenizi açtığınız ilk günden itibaren 100 liranıza 30 lira taahhüt ediliyor. O 30 lirayı buradaki AGESA %40'la sağlarken Bereket Emekliliğin %6 gibi bir nemalandırma yapabildiğini görüyoruz ki bu da çok büyük bir fark. Oradaki fark nereden doğuyor? Aslında içine girip baktığınızda kamu kira sertifikası yanında hisse senedi. Bunlar faizsiz demiştik. Burada da Bereket'te de yine hisse senedi oranında tutuluyor ancak burada bir problem var. Hisse senedi tutmaya başladıktan sonra artık hangi hisse senedini tuttuğu çok önemli bir duruma geçiyor. Özellikle faizsiz yatırım yapacak katılım hassasiyeti olan bes sahiplerinin, bes yatırımcılarının bu tabloyu görmesi lazım. Buradaki farklar, bir yılda oluşan farklar gerçekten çok trajik bir noktaya gidiyor. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor yeni bir bes sözleşmesi açarken. Devlet katkısı fonu konuştuktan sonra fon çeşitliliğine biraz girmek istiyorum. Şimdi genel itibariyle yine katkı tarafını konuşacağım. Yani biraz daha faizsiz fonlara yatırım yapanları konuşacağım burada. Çünkü orada bir problem var. Şimdi bazı emeklilik şirketleri, şuradan kurucuları listelersek bazıları zaten katılım temelli emeklilik şirketi. Yani onların hiçbir şekilde faizli fonları yok. Şuradan Bereket Emekliliğe girelim. Örnek veriyorum sadece, burada herhangi bir emeklilik şirketini kötülemek ya da daha iyi olduğunu söylemek adına bir şey yapmaya çalışmıyorum. Çünkü ben burada objektif olarak verileri ortaya koyacağım. Sizler takipçiler olarak, yatırımcılar olarak kararınızı kendiniz vereceksiniz. Burada gördükleriniz Bereket Emekliliğin fonları. Dolayısıyla sizler Bereket Emekliliğe geçtiğinizde ve sizi de faizsiz bir plana geçirdiklerinde artık BEFAS'ta işlem yapabiliyor olsanız bile diğer tarafta gördüğünüz fonlar da faizsizler olacak. Ve dolayısıyla burada sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu sebepten ben genellikle katılım hassasiyetim olsa bile hem katılım hem de katılıma uygun olmayan fonları aynı şekilde sunan emeklilik şirketlerini tercih ediyorum. Örnek vermek gerekirse tamamen örnek olarak seçiyorum. Mesela AGESA'yı buradan seçelim. AGESA'nın hisselerine bakalım. Yani hisse senedi fonlarına bakalım. Burada sürdürülebilirlik fonunu yatırım yapılabilir olarak görüyorsunuz. Sürdürülebilirlik temelli hisse senedi fonunu görüyorsunuz. Bu faizli. Bunun yanında burada hemen katılım yazalım.
Katılım yazdığımızda burada aynı zamanda katılım fonlarının, yani faize duyarlı fonlarının da olduğunu görüyoruz. Bu bir emeklilik şirketini seçerken aslında önemli bir konu. İlla BEFAS tarafına gitmek zorunda kalmazsınız. Ya da belki sözleşmeyi açtınız. Daha sonra bir takım farklılıklar oluştu kafanızda. Farklı bir yatırım yapmak istediniz. O yüzden planı seçerken de mutlaka faizli ve faizsiz dikkat etmeniz gerekiyor. Fon çeşitliliği de burada son derece kritik. Bunu da geçtikten sonra artık arayüz kullanım kolaylığına geliyoruz. Son madde aslında bu. Arayüz kullanım kolaylığı dediğim şey de aslında emeklilik şirketinin ekranlarından bahsediyorum. Hem mobilden hem de bilgisayardan oturum açtığınızda ekranlarının kolay olması gerekiyor, sade olması gerekiyor, anlaşılabilir olması gerekiyor. Dolayısıyla sizler fon değişikliği yaparken bu tarz farklılıklara dikkat etmeniz gerekiyor. Burada bu örneği neden verdim? Örnek vermek gerekirse BEFAS'ta işlem yapacaksanız Türkiye Hayat Emeklilik şeye izin vermiyor. Yani sizin mobilden BEFAS fonuna geçmenize izin vermiyor. PC'den oturum açmanızı istiyor. Bu ayrı bir külfet demektir. Bunun yanında bazı emeklilik şirketlerinin ekranları çok sade, anlaşılır, o user experience dedikleri kullanıcı deneyimi son derece güzelken, sözleşmeyi tam manasıyla görebiliyorken bazılarında hiçbir detay bulamıyorsunuz ya da detay varsa da çok karışık yerlerde. Bu da aslında bir anlamda bireysel emeklilik şirketini belirlerken bence dikkate almamız gereken konulardan biri. Son bir madde olarak da burada şunu söylemek istiyorum. Tabii ki belli bir miktara gelene kadar emeklilik şirketleri size herhangi bir şekilde danışmanlık vermiyor. Ancak içerideki paranız belli bir orana geldiğinde artık sizi ayda bir de olsa, ayda iki de olsa aramaya başlıyorlar ve fon tavsiyelerinde bulunuyorlar. Fakat burada fon tavsiyelerinde biraz yatırımcının dikkatli olması gerekiyor. Çünkü emeklilik şirketlerinin asıl para kazandıkları yer asla yönetim gider kesintisi ya da sizden aldıkları kesinti değil. Emeklilik şirketlerinin para kazandıkları yer tam olarak şurası. Örnek vermek gerekirse bakın burada fonları görüyorsunuz ve işletim gideri bazlı diye bir bölüm var. Buraya geldiğimizde her bes fonunun iç tüzüğünde yer alan yıllık yönetim ücretleri var. Dolayısıyla emeklilik şirketleri mutlaka kendi fonlarında olmanızı ister. Yani başka bir emeklilik şirketinin fonuna gitmenizi istemez. Çünkü öyle bir durumda emeklilik şirketinin gelirleri de azalacaktır. Bunu istemezler. Dolayısıyla beni örnek veriyorum, Garanti Emekliliğin danışmanı, Garanti Emekliliğin eksperi beni arayıp bes sözleşmesiyle ilgili fon tavsiyesinde bulunuyorsa Asla bana Anadolu Hayat'ın şöyle bir fonu var, biz burada avantaj görüyoruz ya da buraya geçseniz iyi olur demeyecektir. Çünkü kendi fonlarında tutmak isteyecektir. O fonda kaldığı sürece aslında sizden de aynı zamanda para kazandığı için özellikle bu danışmanlık meselelerinde biraz sizleri uyarmak istiyorum. O yüzden ben daha çok kendinizin yatırımcı profilini belirleyerek ona göre kendinizin karar verdiği biraz da serbest olduğunuz bir sepeti emeklilik sözleşmelerinde sizlere değerlendirmeniz konusunda tavsiye edebilirim. Öteki türlü herkes o zaman gider kendi emeklilik şirketinin fonunu alır, orada kalır. Başka bir evrende verilere bakamaz ama bizler zaten bu kanalda neredeyse bütün fonları izliyoruz. Kimde iyi performans varsa kendimiz de o sözleşmelerde, o fonlarda olmak istiyoruz. Çünkü totalde bizim yapmaya çalıştığımız şey tasarrufumuzu kenara ayırdığımız tasarrufu en iyi şekilde değerlendirecek, nemalandıracak fonu bulmak olacaktır. O fonda bulunuyor olmak olacaktır. O fonda 10 kişi de olsak, 1 milyon kişi de olsak önemli olan orada ciddi kazancı yakalayabilmekti. Ve işte bugünlük de bu kadar.